O gün, İstanbul'un o boğucu kalabalığında, hayatımın akışının bir saniyede duracağını, sonra tamamen farklı bir yöne savrulacağını asla tahmin edemezdim. Hani derler ya, bir saniye sonramıza bile garanti yok diye, benim için o söz, acımasız bir gerçeklik olarak tüm benliğimi ele geçirdi. Henüz ellili yaşlarımdayım ama gençlik yıllarımdan beri içimde hep bir boşluk vardı. Hep aynı soruyu sorardım kendime. Hayat bu kadar mı? Mutlaka daha fazlası olmalı. Bu düşünce bir fısıltı gibi başladı. Sonra bir çığlığa dönüştü. otuzlu yaşlarımda çocuklarımın annesi olmuşken bile bu his peşimi bırakmadı. yedi yaşındaki güzel kızım Elif ve beş yaşındaki neşeli oğlum Can. Onlar benim her şeyimdi ama yine de içimde tarif edemediğim bir mutsuzluk vardı. Eşim Mehmet'le olan ilişkimiz, adeta işleyen ama kalbi atmayan bir makineye dönmüştü. Danışmanlık işimi çok seviyordum. İnsanlara yardım etmek bana iyi geliyordu ama yine de o iç ses, daha fazlası olmalı, Ayşe. Bu sıradanlığın, bu fatura ödeme ve koşturmaca döngüsünün ötesinde bir anlam olmalı diye beni kemirip duruyordu. O sabahı tüm detaylarıyla hatırlıyorum. Çocuklarımı okula bırakmıştım. Aceleyle trene yetişmek için koşuşturuyordum. İstanbul'un sabah telaşı, herkes gibi beni de sarmıştı. Normalde onları alnından öpmeden, sıkıca sarılmadan bırakmazdım. Ama o gün, inanılmaz bir acele içindeydim. Tam arkamı dönüp gidecekken, içimden bir ses fısıldadı. Geri dön, Ayşe. Onları öp. Sanki görünmez bir el beni tuttu, geri çevirdi. İki meleğimin yanına koştum. Onları kucakladım, kokladım ve alnından öptüm. O an, içime garip bir huzur dolmuştu. Sanki bir veda değil, bir sözleşme yapmıştım onlarla. Sanki bir daha göremeyecekmişim gibi. Ama o zaman bunun bir kaza olacağını nereden bilebilirdim ki? Sezgisel bir insan olmama rağmen, o dönemde kendimi bu tür hislere kapatmıştım. Sürekli başkalarının duygularını, hislerini içime çekiyor. Bu yüzden de çoğu zaman kendimi yorgun ve bitkin hissediyordum. Yine de içimde bir yerlerde, insanlara yardım etmenin benim misyonum olduğunu bilirdim. Ama bilmediğim bir şey daha vardı. Hayatımda öğrenmem gereken çok daha büyük dersler ve yapmam gereken çok daha önemli işler vardı. İşte o kazanın olduğu gün. Çocuklarımı öpüp kokladıktan sonra işe koştum. Danışmanlık ofisimde birkaç müşteriyle görüştüm. O dönemde Londra'da yürüttüğüm bir projenin İstanbul ayağında da çalışıyordum. Müşterilerimden biri için sosyal hizmetlerden ek yardım almasını sağlayacak bir mektubu postalamam gerekiyordu. Saate baktığımda öğleden sonra ikiye geliyordu. Kafamda sürekli çocuklarımı okuldan almam gerektiği düşüncesi dönüp duruyordu.
Ofisteki işlerimi hızla toparlamaya çalışırken arkadaşlara acelem var, treni kaçıracağım, bu mektubu postalamam gerek, çocuklarımı almam lazım diye söyleniyordum. Saat iki buçuğu çeyrek geçiyordu sanırım. Ofisten çıktım. Mektup elimdeydi. İşte tam o sırada İstanbul'un işlek bir ana caddesindeki yaya geçidine geldim. Kafamda deli sorular dönüyordu. Acele edip trene mi yetişsem, yoksa mektubu postalamak için yolumu uzatıp karşıya mı geçsem? Bir de gazete almalıydım. O an tek düşündüğüm, çocuklarıma geç kalmamaktı. Tipik bir çalışan annenin telaşı, her şeyi aynı anda yetiştirme çabası. Yaya geçidindeki düğmeye bastım, trafik durdu. Hatırlıyorum, dört beş kişi daha benimle birlikte karşıya geçiyordu. Yolun ilk kısmını geçmiştim. Yine kafamda aynı ikilem. Çocuklarıma mı yetişsem, mektubu mu postalasam, yoksa dükkana mı girsem? Mantıken düz gitmem, karşıya direkt geçmem en doğrusu olurdu ama bir anda içimde bir şey oldu. Bir ses, bir his. Yönümü hafifçe değiştirdim. Çapraz bir açıyla dönmeye karar verdim. İşte o an, hayatımın dönüm noktası oldu. Orta refüje doğru ilerlerken, aniden bir erkek sesi duydum. Garip bir şekilde, bu ses bana anneannemin sesini anımsattı. Onu on beş yaşımdayken kaybetmiştim. İçimden bu çok tuhaf diye geçirdim. Zihnimde düşünceler inanılmaz bir hızla akıyordu. Ses, her şey yoluna girecek diyordu. Neden böyle bir güvenceye ihtiyacım olduğunu anlamadım. Hava Mart ayıydı. Biraz serindi. Her şey sakindi, güvendeydim. Neden bana sesleniyordu? O muydu gerçekten? Ölmüş birinin sesi nasıl olurdu? Şaşkınlık ve kafa karışıklığı içindeydim. Tam o an, ses tekrar konuştu. Git, o gazeteyi al ve. Gazete almak mı? Mantıksızdı. Mektubu postalamak daha önemliydi. Ama o ses, benim yönümü tamamen değiştirdi. Diğer insanları ve çevremdeki arabaları unuttuğumu fark ettim. Yola çıktığımda her iki yöne de bakmıştım. Tüm arabalar durmuştu. Yaya geçidi yeşildi. Güvenliydi. Tam ayağımı yere bastığım anda tuhaf bir sıcaklık hissettim. Parlak, aydınlık bir ışık vardı etrafımda ama gözlerimi hiç acıtmıyordu. Kendimi korunaklı ve güvende hissettim. Oysa fiziksel olarak ne oluyordu? Ayağımı yere bastığım an, iç şeritten gelen bir araba kırmızı ışıkta geçmiş ve saatte altmış beş kilometre hızla direkt bana çarpmıştı. Eğer o an anneannemin sesiyle yönümü değiştirmemiş, düz yürümüş olsaydım. Polislerin daha sonra söylediğine göre bedenim arabanın ön camından içeri girer, başım gövdemden ayrılırdı. Kurtulma şansım hiç olmazdı. İşte o içgüdüsel dürtü, o ilahi dokunuş, yönümü değiştirmemi ve tüm vücut ağırlığımı sağ ayağıma vermemi sağlamıştı. Araba bana vücudumun sol tarafından çarpmış ve beni havada döndürmüştü. Çarpmanın etkisiyle havaya fırladım. Sonra sertçe yere çarptım. Sağ tarafımın üzerine düştüm.
Leğen kemiğim parçalanmış, karın kaslarım yırtılmıştı. Düşüşüm o kadar kötüydü ki, kemik adeta bir bıçak gibi iç organlarımı kesmişti. Sol tarafımdaki kaburgalarım kırılmış, sağ tarafımdakiler çatlamıştı. Çarpma anında ayağım yere basılı kaldığı için bileğim dönmüş ve eklem yerinden kopmuştu. Yedi farklı yerden kırık vardı ayağımda. Sonraki dört yıl boyunca sayısız ameliyat geçirmek zorunda kaldım. İki yıl tekerlekli sandalyede yaşadım. Sonraki iki yılda bastonla yürüdüm. Ama o an, çarpmanın etkisiyle vücudum inanılmaz bir travma yaşamıştı. Böbreklerim iç kanama geçiriyor. Dalağım, safra kesem ve birçok iç organım hasar görmüştü. Her şey çok fazlaydı. Kalbim durmuştu. Ama ben tüm bunları bilmiyordum. Hiçbir şey hissetmiyordum. Sanki orada değildim. Sanki bu olay benim başıma gelmiyordu. Ruhum bedenimden ayrılmış gibiydi. Bir an sonra kendimi bedenimin dışında, yukarıdan aşağıya doğru o çarpık bedene bakarken buldum. Yerde yatanın ben olduğumu bile anlamadım. Sadece Mehmet'in o yolda bana doğru hızla yürüdüğünü gördüğümde, bunun benim bedenim olduğunu fark ettim. Ona bir kaza geçirdiğimi söylemişlerdi. Uzaktan baktığımda, benimle birlikte karşıya geçen diğer insanları, dükkan sahiplerini, postane çalışanlarını gördüm. Çığlıklar duyuyordum. Herkesin yüzündeki şaşkınlığı, korkuyu, acıyı hissediyordum. Uzakta dayımı gördüm. Dayım neden burada, neden bu kadar üzgün, diye düşündüm. Sonra Mehmet, annesiyle birlikte bana doğru geliyordu. İşte tam o an, elini başıma koyup bizim çocuklarımızı düşündüğünde, nihayet bedenimde bir şeyler hissettim. İşte o an anladım. Yerde yatan benmişim. Başlangıçta hiçbir acı hissetmediğim için, bunun ben olduğumu anlamamıştım. Ama Mehmet'in eli başıma değdiğinde, onun çocuklarıma dair düşüncelerini hissettiğimde, sanki ruhum bedenime geri çağrılmıştı. Yine de bedenimle tam bir bağlantı kuramıyordum. Kendimi bir kamyon şoförünün kabininde otururken buldum. Adam, yaya geçidinde sıkışıp kalmıştı. Radyoyu duyuyordum. Şoför, telefonla patronuna söyleniyordu. Trafikte kaldım. Biri kazaya karışmış, sanırım hava ambulansı gelecek. Radyoda da kaza, trafik ve helikopterden bahsediliyordu. Tüm bunları duyuyordum ama yine bunların benim için olduğunu anlamıyordum. Tüm bunlar olurken kendimi çok sıcak ve güvenli bir ortamda hissediyordum. Her yer aydınlıktı ama sanki dört duvarı olan bir odadaymışım gibiydi. Daha sonra ruhlar salonu olduğunu öğrendiğim bir yerdi burası. Anlamadığım bir şekilde sanki tüm ruhların kayıtlarının, tüm kader planlarının tutulduğu bir yerdi. Yarım daire şeklinde kütüphanelerle dolu, devasa bir kütüphaneye benziyordu. Her şey çok farklıydı. Bana bilgiler gösteriliyordu. Orada bir varlık vardı. Tanımlaması zor ama pelerinli bir varlık. Kendimi eve dönmüş gibi hissettim.
Bu, inanılmaz bir duyguydu. Oradayken, evimdeymişim gibi bir his vardı içimde. Sonra uzun parşömenler, tüpler çıkardılar. Onları açtıklarında, mimari çizimlere benzeyen çizgiler gördüm. Ama bunlar benim hayat çizgilerimdi. Benim hayat yolumdu. Daha önce de burada olduğumu gösteriyorlardı. Tüm bu bilgilerin bana verildiğini hissettim ve dünyaya geri döndüğümde bu bilgilerle birlikte dönecektim. Bir kitap da açtıklarını gördüm. Kitabı açtıklarında adeta içindeki resimler canlandı, hareketlendi. Bana bağlantılar, başka bilgiler gösteriyorlardı. Sanki bana daha fazla bilgi veriliyor, herkesin burada olmasının bir nedeni, bir amacı olduğu anlatılıyordu. O anlarda ne kadarını fark ettiğimi bilmiyorum. Ama bunun gerçek bir uyanış olduğunu hissettim. Bana denilen şuydu: Sen buradasın, Ayşe. Sadece bir danışman olarak değil, başkalarına yardım etmek, onların kendi bağlantılarını kurmalarına, yeteneklerini geliştirmelerine yardımcı olmak için buradasın. O yarım daire şeklindeki kütüphaneler, kitaplar, parşömenler ve kavanozlarla dolu yer, sanki ruhların gittiği, işlerini tamamlayıp tamamlamadıklarına karar verdikleri, geri dönüp dönmeyeceklerine karar verdikleri bir yerdi. Hayatlarında neyin eksik kaldığını gördükleri bir yer. Orada olduğumda, adımın orada yazılı olduğunu hissettim. Başka varlıklar da vardı ama o zaman kim olduklarını tam olarak anlamadım. Sadece buranın güvenli bir yer olduğunu ve bana bilgi indirmek, her şey yoluna girecek, senin gitme vaktin henüz gelmedi demek için orada olduğumu biliyordum. Hiç korkmadım. Ama içimin bir yanı, çocuklarım Can ve Elif'e ne olacağını merak ediyordu. Onlar daha ben cümleyi bitiremeden atıldılar. Her şey yoluna girecek. Orada zaman kavramı çok farklıydı. Sanki çok uzun bir süre diğer tarafta kalmıştım ama bana söylenen, insan bedenimde kalbimin sadece altı dakika durduğuydu. O altı dakika bana sanki sonsuzluk gibi gelmişti. İşte bu deneyimden sonra uzun bir süre kendime gelemedim. Dünyaya geri dönmek istemiyordum. Çocuklarımı çok seviyordum ama ruhsal düzeyde o kadar mutsuz olduğum için geri dönmek istemiyordum. Çünkü bulunduğum yer tıpkı evim gibi hissettirmişti. O yerde beni saran o karşı konulmaz sıcaklık, o yuva hissi ve o tarifsiz sevgi. Her şeye o kadar bağlı hissetmiştim ki kendimi, ayrılık diye bir şey yoktu orada. Oysa dünyada her şeyden, ilişkilerimden, durumumdan o kadar kopuk, o kadar karışık hissediyordum ki zihnim. Ama orada o kadar bütün hissetmiştim kendimi. İşte bu, bana işinin bitmediğini, geri dönmen gerektiğini söyleyen gerçek bir uyanıştı. Ambulans nihayet geldiğinde, üzerimdeki tüm kıyafetleri kestiler. Montumu, elbiselerimi, göğsüme ulaşmak zorundaydılar. Sürekli benimle konuştuklarını hatırlıyorum. Ama ben cevap vermiyordum. Çünkü orada değildim.
Bedenimi teskin etmeye çalışıyorlardı. Elektrikli küreklerle şok verdiklerinde adeta sıçrayarak geri döndüm. Sanki bir eğlence parkında, bir su kaydırağında hızla geri dönüyormuşum gibi hissettim. Gittiğim yerden ayrılmak istemiyordum. Orada kalmak istiyordum. Kendimi evimde hissetmiştim. Sevdiklerim oradaydı. Tüm bilgilerim oradaydı. Ve o hızla geri dönerken bedenime geri girdim. İşte o an, tarifsiz bir acıyla sarsıldım. Bacağımdaki ve ayağımdaki acıyı hatırlıyorum. Yüzüme bir maske takmışlardı. Gaz ve hava karışımı bir şeydi. O kadar büyük bir acı içindeydim ki, bedenime geri döndüğümde sürekli hatırlamam gereken bir şey olduğunu hissediyordum. Ama acıdan dolayı bir türlü aklıma gelmiyordu. Beni ambulansa koyduklarını hatırlıyorum. Yolculuk boyunca defalarca beden dışı deneyimler yaşadım. Bedenimden ayrılıyor, İstanbul'un sokaklarında ilerleyen ambulansın tepesinden numaraları görüyordum. Hastaneye ulaştığımda, üç farklı ekibin bedenim üzerinde çalıştığını gördüm. Yine bedenimin dışındaydım. Kendime yukarıdan bakıyordum. Kurtarma ekibinin kıyafetlerimi kestiğini, röntgen çektiklerini ve diğer her şeyi yaptıklarını gördüm. Ama aynı zamanda odadaki herkesin benim yaşayıp yaşamayacağımı merak ettiğini hissettim. Çünkü iç kanama geçiriyordum. Vücudumdaki kırıkların şiddeti çok fazlaydı. Ama ben orada, anneannemin yanımda olduğunu hissettim. Hastanede bile bana göz kulak oluyor, iyi olmamı sağlıyordu. Ölümden sonra asla yalnız olmadığımızı anladım. Bir medyum olarak şimdi biliyorum ki, bu dünyadan göçtüğümüzde sevdiklerimiz bizi her zaman karşılar. Bunu kendi deneyimimle doğrulayabilirim. Tüm tıbbi müdahaleler bittikten sonra yoğun bakıma alındım ve birkaç gün orada kaldım. O anlarda bile elimi tutan anneannemmiş gibi hissediyordum. Hemşire, kendime geldiğimde, eliniz böyle hareket ediyordu dedi. Ben de anneannem nerede diye sordum. O ise, burada benden başka kimse yok cevabını verdi. Ama bir hemşire olarak, yıllar boyunca ölüme yaklaşmış veya ölüp geri dönmüş birçok hastanın benzer şeyler yaşadığına tanık olduğunu söyledi. Bu benim için gerçek bir uyanış çağrısıydı. Sanki her şey yoluna girecek, hayatın kötüydü. Mutsuzdun ama daha büyük bir amaç için buradasın. Sadece bu işi yapmak için değil, başkalarına yardım etmek, onlara yol göstermek, kendi yolculuklarında onlara destek olmak için buradasın deniliyordu. İşte bu, ilk gerçek uyanış çağrısıydı. Dediğim gibi, yeniden yürümeyi öğrenmem dört yılımı aldı. Travma sonrası stres bozukluğu teşhisi kondu. Evden dışarı çıkamaz oldum. Çok zorlu bir dönemdi. Ama o zorlu süreçte, travma sonrası stresle boğuşurken bile, sanki yanımda koruyucu melekler varmış gibi hissettim. İyileşme sürecimin her aşamasında yanımda olan, bana yardım eden birileri vardı. Hayatıma devam ederken, içimde hep bir suçluluk duygusu vardı. Çocuklarımı çok seviyordum.
Şimdi yirmi sekiz ve yirmi altı yaşındalar ama o zamanlar orada olmak istemiyordum. Başka bir yerde olmak istiyordum. Gittiğim o yere, o eve geri dönmek için içimde büyük bir özlem vardı. Bu duygudan dolayı kendimi hep suçlu hissettim. Ve ayrıca hatırlamam gereken bir bilgi olduğunu da hissediyordum ama unutmuştum. Geri döndüğümde amnezi yaşamıştım ve bu beni çok rahatsız ediyordu. Hatırlamaya çalışıyordum. Bu yolculuk boyunca ruhsal konuları ve medyumluk alanını daha fazla araştırmaya başladım. Bir ruhsal gelişim merkezine öğrenci olarak katıldım. Yaklaşık on on beş yıl boyunca orada öğrendim. Olanları anlamaya, her şeyi anlamlandırmaya çalıştım. Daha önce kiliseye giderdim ama artık benim için aynı anlamı taşımıyordu. Asla profesyonel bir medyum olmak istememiştim. Bu benim yolum değildi. Ama bana daha fazla yetenek verildiğini fark ettim. Ruhları duyabiliyor, görebiliyor, tadabiliyor, hissedebiliyor ve meleklerle çalışabiliyordum. Sanki hayat yolumun her adımında onlar hep benimleydi ama ben onları kapatmıştım. Çocukluğumda bile ruhları duyup görürmüşüm. Daha sonra öğrendim ki bu ailemizde büyük bir sırdı. Hem annemin hem de babamın tarafında medyumlar varmış ki bu çok nadir görülen bir durumdu. Ve sonra da benim bu ölüme yakın deneyimim. Bu deneyim beni adeta son sesine kadar ayarladı. Şimdi ruhlarla iletişim kurmak benim için çok kolay. Artık uzaktan görebiliyorum. Uzaktan bakışla dünyanın farklı yerlerine erişebiliyor, farklı hükümetler veya organizasyonlarla çalışabiliyor, İnsanların nerede olduğunu ve dünya kaynaklarını kontrol edebiliyorum. Çünkü defalarca beden dışı deneyimler yaşadım. En son, geçtiğimiz Şubat ayında beyin kanaması ve felç geçirdim ama iyiyim. Doktorlar buna inanamıyorlar. Küçük bir felç geçirdin, yürümemen ya da konuşmaman gerekirdi diyorlar. Birkaç hafta boyunca, yaklaşık on dört hafta konuşamadım. Ama her seferinde bu sadece fiziksel bedendi. Rehberlerimle bağlantı kurduğumda, ne olduğunu sorduğumda, beynimdeki bazı devreleri yeniden düzenlemeleri gerektiğini söylediler. Bu, yapacağım işler için beni daha da güçlendirecekti. Ve beni yavaşlatmak, bu süreçte bedenimin iyileşmesine izin vermek içindi. Bu deneyim, tüm hayatımı değiştirdi. Dediğim gibi, asla profesyonel bir medyum olmak istememiştim ama şimdi bundan geçimimi sağlıyor. İnsanlarla ruhsal çalışmalar yapıyor. Onlara kendi yolculuklarını bulmalarında, kim olduklarını anlamalarında yardımcı oluyorum. Geçmiş hayat çalışmaları ve terapi teknikleriyle insanların yaşam tarzlarını, hikayelerini, travmalarını ve dramalarını çözmelerine yardımcı oluyorum. Onlar her zaman benimleler. Çalışırken sürekli onlarla bağlantı kuruyorum ve ölüme yakın deneyimlerim, beden dışı deneyimlerim sayesinde bu çok kolay hale geldi. Sürekli diğer tarafa geçip sevdikleri için oradakileri kontrol edebiliyor. Ne yaptıklarını görebiliyorum. Bu benim için gerçekten çok kolay.
Yani evet, tüm bu deneyimlerim hayatımda büyük bir değişime yol açtı. Bu tarz hikayelerin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlara hangi şehirden izlediğini yazmayı unutma.